Arkadaşlar merhaba. Daha önce gerçek hayat problemine bağlı olarak çözmüş olduğum problem üzerinden bugün size arena komutları ile ilgili bilgiler vereceğim. Onlardan birincisi Create modülü. Aslında biz bu Create modülünü şu şekilde tanımlıyoruz. Yani başlangıç noktasını tasarlıyor. Program kullanılarak ya da gelişler arası zamana dayanarak oluşturduğumuz bir modül. Aslında sistem içerisine geçen sürecin başlamasından sonra modülden ayrılan ve bu varlık tipi modülde de belirtilen bir şekilde kullanılıyoruz. Şu şekilde anlatacağım. Ben burada gerçek hayat problemine bağlı olarak isimlendirdim. Yani ürünleri create ettim. Entity type'ını da yani şu şekilde söyleyebiliriz. Üretilen varlığın tipinin adı. Yani hangi ürünse daha önce belirlediyseniz buradan o şekilde seçiyorsunuz. Bu tarafa geldiğimizde üretilen gelişin akımının tipi. Zaten soru içerisinde size hangi dağılımda olduğunu, hangi türde olduğunu illaki verecektir. Değer kısmında da gelişler arası zaman değerini yazıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi saniye, dakika, saat ve gün cinsinden. Yani ilk oluş zamanı ve geliş zamanları için kullandığımız zaman birimi. Entities per arrival içinde her gelişe verilen zamanda sisteme girilecek varlık sayısından bahsediyor. Max arrivals ise üretilecek maksimum varlık sayısı. Yani bu değere ulaşıldığında bu modül ile yeni varlık yaratılmayacak anlamına geliyor. First creation ise sistem içine ilk varlığın gelmeye başlama zamanı. Ben genellikle sorular içerisinde burayı ya sabit tutuyorum ya da 1-5-7 olarak giriyorum. Run ettiğimde daha kolay ve daha hızlı çalışabilsin diye. İkincisi ise Dispose modülü. Dispose modülü aslında şu şekilde gösterirsem sizin için daha kolay olacak. Aslında bu modülde şöyle tanımlayabiliriz. Varlıklar dağılmadan önce yani istatistikleri kayıt edebilen, ayrıca modülün içinde de sistemden ayrılan varlık sayılarını gösteren. Şu kısma geldiğimizde Record Entity Statistic aslında prosesin yani sürecin sonunda çıkan varlıkların istatistiklerini kaydedip kaydedilmeyeceğini belirler. Bir diğer modülümüz ise proses modülümüz. Şu şekilde çok fazla proses görüyorsunuz zaten.
Görmeniz için yaptığım bir şekilde. Mesela depo alanı için proses 5'e bakabiliriz. Burada da aslında şöyle söyleyebiliriz. Ana proses metodunu tasarlıyor. Yani kaynak kısıtlarını tutmak, bırakmak, yani opsiyonlar, seçenekler diyebiliriz. Buraya geldiğimizde ise isim kısmına, yani işlemin ismini yazıyoruz. Yani hangi proses bu? Yani proses 5 olarak tanımladım ama hangi proses olarak, yani hangi süreçte? Type kısmına geldiğimiz ise burada da model tipini belirliyor. Yani standart mı ya da sub model mi, yani alt model olarak da seçebilirsiniz. Bu kısma geldiğimiz ise burada da modül içerisinde gerçekleşecek olan süreç tipi. Yani gezen birimin bekletilmesi, işlem görülmesi, yani bir süreçten sonra bırakılması ya da bekletilip bırakılması gibi tipler diyebiliriz. Şu şekilde. Mesela şunu seçtiğimiz zaman neler çıkıyormuş karşımıza? Priority çıkıyormuş. Yani bunu da nasıl söyleyebiliriz? Şu şekilde tanımlayabiliriz aslında. Belirlenmiş kaynaklar için bekleyen varlıkların öncelik değeri. Yani yüksek mi olsun, orta derecede mi olsun yoksa düşük mü? Kısma geldiğimiz ise varlık prosesi içerisinde kullanılan kaynak veya kaynak setlerinin listesi olarak, yani şu kısımdan ekleyebiliyorsunuz. Delay tipine geldiğimiz ise burada da gecikme parametreni belirtilen dağılım tipinden bahsediyor. Şu şekilde. Mesela bunu seçtiğimizde soru tipinde ne verdiyse o şekilde içine değerleri yazıyorsunuz. Burada da varlıkları proses ve zaman maliyetini nasıl atanacağına karar veriyorsunuz. Bir diğer modülümüz ise Decide modülü. Decide modülünde şu şekil başlangıçta görmüş olabilirsiniz benimle birlikte. Şu şekilde. Bunda da şöyle bir şey söyleyebiliriz. Aslında yani modülün sistemde karar verme prosesi için izin verir. Yani karar alınmasında hani daha fazla bir durum, koşul veya birden fazla olma olasılığına dayanarak seçer.
Aslında özellik değerlerine göre, değişken değerliklerine göre, varlık tipi, yani herhangi bir ifadeye dayanabilir. Yani ikili ihtimal durumlarında yani. Şöyle söyleyebiliriz. Two way by chance görüyorsunuz zaten. Condition'ı var. N way by condition'ı var. Aslında biz bunu şöyle söyleyebiliriz. Doğru ve yanlışlar için birer çıkış noktasına göre, yani n'li ihtimal ya da durum tipi belirlendiğinde çoklu çıkış noktaları ya da else çıkışı için gösterilir. İşte ikili ihtimal durum ve yalnızca her tipten doğru yanlış çıkan varlıkların sayısını belirtir. Simgesi ve açıklamaları da zaten bu şekilde. Aslında şu kısım içinde set decide bir yazan kısımda seçim yapılacak durumun ismi. Yani ne diyebilirsiniz? Ben aslında burada gerçek hayat probleminden bahsediyorum. Neye karar versin bu? Yani bir sonraki istasyona gitsin mi, gitmesin mi? Ya da atıyorum bir berber örneği olsun. Berber saçından memnun oldu mu, olmadı mı? Yani böyle ihtimaller düşünebilirsiniz. Yani ikili durum, ikili seçim, çoklu durum ve çoklu seçim. Aslında şöyle tekrardan gösterebilirim size. İkili seçim, ikili durum, n'li seçim, n'li koşul gibisinden düşünebilirsiniz. Yani bu açıklamaları sizin vermiş olduğunuz karara göre, yani karar tipine göre tek tek açıklayarak yani gösteriyoruz. Burada ise kabul olan seçeneğin olasılık değerini belirtiyoruz. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Two way by chance'i seçtik ya. Burada da bizim hangi seçeneğin olasılık değeri olması gerektiğine karar veriyoruz. Mesela ben yüzde olarak %50 olarak karar vermişim. Burada da yine aynı şekilde anlattığım gibi ikili durumlarda karar vermek için seçilir. Yani %90 sağlamdır, %10 hatalıdır ya da %50 seçmesi gerekiyordur, %50 de seçmemesi gerekiyordur. Yani bu yüzden decide modülünü kullanıyoruz. Şimdi bir diğer örnek olarak mesela two way by condition'ı seçtik diyelim. Yani ikili durumlarda karar vermek için seçiyoruz biz bunu. Mesela buradan bana entity type'ı çıktı. Yani aslında şöyle söyleyeyim size. Ben bunu seçtiğim zaman If seçim kısmında variable, attribute, entity type, expression, ya bunları şu şekilde tanımlayabilirim. Değişkene göre, varlık tipine göre, isme göre ve açıklamaya göre. Yani entity type'ını bana burada vermesinin sebebi bu yüzden. Yani mesela type'ını seçtikten sonra ben buna herhangi bir isim verebilirim. Görüyorsunuz. Benim burada mesela ürünlerimin isimleri var. Yani ben kendi gerçek hayat probleminden anlatıyorum ama farklı örnekleri de yaparken illaki benim yaptığım örneğe göre değil, kendi sorunuzun tipine göre de bu type'ı seçerken daha önce belirlemiş olduğunuz ürünlere göre ya da verilen isimlere göre buradan entity'leri seçiyorsunuz. Aslında bir sonraki aşamada da mesela n way by chance'i seçtiğinizde bu çoklu seçimlerde karar vermek için seçiyorsunuz. Yani her bir seçimin yüzdelik bir değeri belirleniyor. Mesela add diyorsunuz. Add kısmı. Mesela ben bunu ok dedim diyelim. Bu ne mesela? Her bir seçimin yüzdelik değerleri için belirleniyor. Bir diğeri için mesela n way by condition için bakalım. Bunda da mesela ayrıştırılacak her bir durum için tek tek tanımlıyoruz. Ok dedim. Bu da yine aynı şekilde çoklu durumlarda karar vermek için seçiyorsunuz. Yani n way by condition. Yani condition, chance, two way by, yani ikili durumları ve ayrı n durumlarına göre. Yani mesela n way by condition dediğin zaman birden fazla durum ekleyebiliyorsunuz. Bunlar da bu şekildeydi. Kaydetmiyorum. Bugünlük sizlere 4 tane farklı arena komutundan bahsettim.